Geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Alper Bey, hemen soralım. Bugün yeni yılın dördüncü işlem günü. Bugüne kadar geride bıraktığımız günlerde işlem hacminin yüksek olduğunu ama borsada sanki biraz daha böyle özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirim kararının ardından borsada sanki Ocak ayı beklentisine mi girildi? Ocak ayı toplantısı mı bekleniyor şimdi de? Sanki bir beklenti havası hakim gibi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, on bin seviyeleri psikolojik bir seviye. Bu seviyeleri üstüne biliyorsunuz sekiz bin altı yüzden başlayan bir yükseliş, yeni bir hikaye, Amerika'da başkanlık seçimleri, Trump sonrası bölgede tekrardan jeopolitik risklerde bir düşme, bir azalma beklentisi, Türkiye'nin de hemen yakın coğrafyasında olması nedeniyle buraya hem ihracat anlamında hem de bölgenin yeniden inşası anlamında Türk şirketlerinin daha şanslı olabileceği, özellikle inşaat sektöründe önümüzdeki dönemde hem de Türkiye'deki deprem riskiyle binaların yenilenmesini düşündüğümüzde böyle bir genel bir e, hikayeyle sekiz bin altı yüzden on binlere kadar geldik. Evet, Ocak ayında e, hem e, Merkez Bankası'nın yeni faiz indirimleri e, bekleniyor. Çünkü enflasyon Sayın Bakan Bey'in dediği gibi kırk dört kırk beş seviyesinde yıl sonunu kapatır diyordu ve kırk dört buçuk seviyesinde e, kapattığını gözlemliyoruz. E, Ocak ayında da e, enflasyonun e, geçen yıla özellikle baz etkisiyle düşüşünün de hem devam edeceğini hem de alınan tedbirlerle devam edeceğini bekliyoruz. Fakat halen e, şu anda kırk yedi buçuk seviyesinde, e, işte kırk dört kırk beşlere eğer gelse bile bunun kırk seviyesinin altına gelmediği sürece e, hala Türk lirası enstrümanların borsaya e, rağmen cazibesini e, devam ettirdiğini görüyoruz. Bunun belki ilk çeyrekten, hatta ikinci çeyrekten sonra e, borsadaki oranlar daha da arttırılabilir. Borsanın e, daha e, yüksek seviyeleri görmesini e, görebiliriz. Fakat e, bugünlerde biliyorsunuz yine yirmi Ocak'ta A B D Başkanı'nın tekrardan e, göreve e, gelmesi, e, başlaması gündemde. E, bunun da dünyanın en büyük ekonomisi, e, dünya borsaları üzerindeki etkisini de göreceğiz. Tabii buradaki özellikle Ukrayna, Rusya, Suriye'deki son gelişmelerden sonra Gazze, İsrail e, ateşkesi, e, bunların da daha sonra buraların inşası önümüzdeki sene için sektörel bazda da hareketlenmeler yapar, yaratacaktır. Hem de faizlerin gerilemiş olmaya başlaması sanayi sektörünün finansman maliyetleri açısından da önümüzdeki dönem bilançoların yakından takip edilmesi ki her zaman diyoruz borsada karlılık, e, sektörlerin piyasa defter değerleri, fiyat kazanç oranları hem yatırımcılar hem de analistler hem de fon yöneticileri tarafından yakından izleniyor.
E, umuyoruz ki iki bin yirmi beşte şirketlerimizin karlılıklarında artışlar olursa borsada da bu karlılıklarla beraber yeni zirveleri görebiliriz. Tabii e, geçen sene kurda e, enflasyondan daha düşük bir e, yükseliş izlemledik. Bir taraftan enflasyonla mücadele, bir taraftan kurdaki hareketler, e, döviz bazında e, şirketlerin maliyetleri e, artmış olarak gö- gözlemliyoruz. Gelen bilançolarda da bu gözüküyor. Tabii bunun da iki bin yirmi beşte dengelenmesini bekliyoruz. Özellikle ikinci çeyrekten sonra faizlerdeki düşüşle beraber e, dövizdeki dengelenme ile de e, şirketlerin karlarında e, geçen yıla oranla bir miktar artışlar olabilir. Eğer böyle bir e, senaryoda borsada yeni zirveleri görebiliriz diye değerlendiriyorum.
Alper Bey çok teşekkürler. Çok hızlı soracağım. Önümüzdeki yıl Merkez Bankası'nın on iki yerine sekiz toplantısı var. Bu senaryo bazı yorumculara göre önümüzdeki yıl yine faiz, reel faiz iki üç puan yukarıda kalmaya devam edecek. Acaba bu hani yıl ilk yarısı, ikinci yarısı diye siz bu senaryoya katılır mısınız? İkinci yarısından sonra biraz daha rahatlar şeklinde.
Yani eğer e, beklenen enflasyon biliyorsunuz yirmi bir gibi, e, piyasa beklentisi yirmi beş yirmi altılarda. Dolayısıyla e, hem faizlerde de buna benzer şekilde enflasyonun düşmesiyle beraber düşüş devam ederse Merkez Bankası sekiz toplantı da olsa bu faiz indirimlerine devam edecek gibi gözüküyor. Tabii küresel riskleri de göz ardı etmemek kaydıyla, ama genel görüntü hem merkezin hem maliyenin aldığı politikalar enflasyonda e, gerilemeyi e, devam ettirecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla ikinci çeyrekteki e, amacımız orada belki otuzlu rakamlara doğru hani e, düşersek o zaman piyasa yeni arayışlara hem borsada risk, risk iştahını arttırmaya veya işte konut sektörü olsun, diğer sektörlerde olsun e, yeni canlılıklar piyasa açısından görülebilir.
Evet.
Ama e, kırk seviyesindeki, kırk beş seviyesindeki faizler hala T L enstrümanları portföy oluşturumlarında daha cazip olduğunu gözlemliyoruz.
G C M Yatırım Genel Müdürü Alper Nergiz, çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz ve sorularımızı cevapladığınız için. Değerli izleyenler, böylelikle e, piyasa ekranının sonuna gelmiş olduk. Tekrar birlikte olana dek hoşça kalınız.